Galatasaray devre arasında bazı takviyeler yapacak. Bunlardan biri de sol stoper konusunda gerçekleşecek. Sarı Kırmızılılarda Abdülkerim Bardakcı haricinde bu bölgede iyi bir alternatif yok. Cimbom'un, Milan forması giyen Strahinja Pavlovic için ara transfer döneminde teklif vereceği öğrenildi. Salzburg ve Milan. Cimbom, 2024 yazında Salzburg kulübüyle pazarlıklar yapmıştı. Ancak Sırp stoper, 18 milyon euro karşılığında Milan'ın yolunu tuttu. 2025 yazında bu kez de Milan'la masaya oturuldu. Ancak kulüpler orta yolu bulamadı. Devre arası transfer döneminde görüşmeler tekrar başlayacak. En az 18 milyon 24 yaşındaki futbolcunun 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Milan, onu kendi ödediği rakam olan 18 milyon euronun altına bırakmayı kesinlikle düşünmüyor. 1.94 boyundaki futbolcunun ise bu kez Galatasaray'a sıcak baktığı belirtildi. Sarı Kırmızılılar, bu transfer için ciddi bir bütçe ayıracak.